Yasemin şarkısı Burak Bulut ve Serdar Ortaç Kral Pop Radyo Top 20 listemizde bu hafta 18 numaranın sahibiydi. Haftanın 17 numarası listemize yeni bir giriş. Blok 3 yeni proje şarkılarını paylaştı geçtiğimiz günlerde ve o şarkılardan biri de Ne Yapıyorsun Mesela? Söz ve müziği Blok 3'e ait Ne Yapıyorsun Mesela ile Blok 3 Kral Pop Radyo Top 20 listemize 17 numaradan yeni giriş yapıyor.
Ne yapıyorsun mesela? Ah, mesela kiminlesin ki şu an? Sen bana bela gibi bir şeysin ama hoş da bir hava var, çok güzelsin ama sana inanamam. Ne yapıyorsun mesela? Ah, mesela kiminlesin ki şu an? Sen bana bela gibi bir şeysin ama hoş da bir hava var, çok güzelsin ama sana inanamam. Ne yapıyorsun mesela?
Bu şarkı Kral Pop Radyo Top 20'de 17 numara.
Yaşayamadıklarımız içimde hapsolmuş bebeğim, seninle konuşamadıklarımız daha çok şey var da kader diyelim. Diyorduk konuşmasak da biz anlaşırız, ahirette mi hesaplaşırız of. Ama şimdi denk gelirsek selamlaşırız. Seni nereden gördüm, nereden sevdim, nereden tanıdım ben? Bu nereden çıktı, tutulduk işte bak durup dururken. Seni nereden gördüm, nereden sevdim, nereden tanıdım ben? Bu nereden çıktı, tutulduk işte bak durup dururken. Ne yapıyorsun mesela? Ah, mesela kiminlesin ki şu an? Sen bana bela gibi bir şeysin ama hoş da bir hava var, çok güzelsin ama sana inanamam. Ne yapıyorsun mesela? Ah, mesela kiminlesin ki şu an? Sen bana bela gibi bir şeysin ama hoş da bir hava var, çok güzelsin ama sana inanamam.
Ne yapıyorsun mesela? Kiminlesin ki şu an? Gibi bir şeysin ama
Kral Pop 14, 19, 6, 10, 7 numara. Kral Pop Radyo Top 20.
Listemizde 11 numarada bir sürpriz yaparak albüm sonrası yayınladığı Dönmüyor Giden şarkısıyla Tarkan dinledik. Haftanın 10 numarasıyla geri sayımımız devam ediyor. Adım adım zirveye yaklaşıyoruz. Bu hafta listemizde 10 numarada yeni bir giriş daha var. Yapar Mısın şarkısı Poizi ve Murat Boz ortaklığı. Söz müzik Poizi'ye ait. Zuna Records tarafından yayınlanan Yapar Mısın şarkısıyla Poizi ve Murat Boz Kral Pop Radyo Top 20 listemizde bu hafta 10 numaranın sahibi oldu. Listemize yeni giriş yaptılar.
Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir günah işle sevabına. Baksın gözlerimden anlasın. Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir günah işle sevabına. Baksın gözlerimden anlasın.
Ben sende çok yaralandım. Bir soru sadece, nasıl böyleyim? Sen kaç kere kaçtın, alıştım artık, nasıl böyleyim? Görmedin gözünle, durmadı sözünde. Ben yokum bu hikayede, belki böyle daha iyiydi. Olmaz öyle konuşarak yapamayız. Bugün belli yarın değil, o yüzden yok parayı. Geç karşıma otur şöyle, neler olmuş öyle değil mi, sana bir kez hayatımı anlatayım. Denedim hep dayanmayı, unutamıyorum desem olur bütün anılara büyük ayıp. İsterim çok kayıp, bana cehennemden bir yer ayır.
Bu şarkı Kral Pop Radyo Top 20'de 10 numara.
Of, içim eriyor, içim eriyor. Olmaz öyle artık, bizi duyan ne diyor? Güvenmiyorum sana, inkar ediyordun. Her şeyi güzel yapan da zehir ediyor. Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir günah işle sevabına. Baksın gözlerimden anlasın. Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir günah işle sevabına. Baksın gözlerimden anlasın.
Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir günah işle sevabına. Baksın gözlerimden anlasın.
Ben sende çok yaralandım. Bir soru sadece, nasıl böyleyim?
Kral Pop 14, 19, 6, 10, 7 numara. Kral Pop Radyo Top 20.